L G S iki bin yirmi beş tayfa merhaba. Bu videoda yerel yerleştirme ile ilgili özelliklerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, yerel yerleştirmeyi bir kere herkes yapmak zorunda. Yerel yerleştirmeyi yapmadan herhangi bir başka ekran açılmayacak çünkü tercihlerinizde okul müdürlükleri tarafından yapılacak sizlerle beraber bu tercihler. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Yerel yerleştirmeyi yapacaksanız üç tane renk karşınıza çıkacak. Yeşil, mavi ve kırmızı. Yeşil renk sizin kendi kayıt alanınızda bulunan okulların listesini gösterecek. Mavi renk sizin ikametgah adresinize göre kendi kayıt alanınızda olmayan ama size komşu olan okulların listesini gösterecek. Kırmızı renkte sizin gene kendi kayıt alanınızda olmayan il ve ilçelerdeki gidebileceğiniz okulların listesini gösterecek. Arkadaşlar, yerel yerleştirmeyi yaparken en fazla beş tercih yapma hakkınız var ama ilk üç tercihinizi kendi kayıt alanınızdan, yani kendi ikametgah adresinize göre olan yerlerden yapmak zorundasınız. Var olan okul türlerinden de aynı türden en fazla üç okul tercih edebiliyorsunuz. Anadolu Lisesi, Mesleki, te-, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ve Anadolu İmam Hatip Liseleri arasından aynı tür okullardan en fazla üç tane tercih etmek kaydıyla en fazla beş tercih yapma hakkınız var yerel yerleştirmede.